Halbuki korkulacak hiçbir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylondandı o kadar. Ve ölünce beş on bin birden ölüyorduk güneşe karşı. Ama geyikli geceyi bulmadan önce hepimiz çocuklar gibi korkuyorduk. Geyikli geceyi hep bilmelisiniz. Yeşil ve yabani uzak ormanlarda güneşin asfalt sonlarında batmasıyla ağırdan hepimizi vakitten kurtaracak. Bir yandan toprağı sürdük, bir yandan kaybolduk. Gladyatörlerden ve dişlilerden ve büyük şehirlerden. Gizleyerek yahut dövüşerek geyikli geceyi kurtardık. Evet, kimsesizdik ama umudumuz vardı. Üç ev görsek bir şehir sanıyorduk. Üç güvercin görsek Meksika geliyordu aklımıza. Caddelerde gezmekten hoşlanıyorduk akşamları. Kadınların kocalarını aramasını seviyorduk. Sonra şarap içiyorduk. Kırmızı yahut beyaz. Bilir bilmez geyikli gece yüzünden. Geyikli gecenin arkası ağaç. Ayağının suya değdiği yerde bir gökyüzü. Çatal boynuzlarında soğuk ay ışığı. İster istemez aşkları hatırlatır. Eskiden güzel kadınlar ve aşklar olmuş. Şimdi de var biliyorum. Biz seviniyorum düşündükçe bilseniz. Dağlarda geyikli gecelerin en güzeli. Hiçbir şey umurumda değil diyorum. Aşktan ve umuttan başka. Bir anda üç kadeh ve üç yeni şarkı. Belleğimde tüylü tüylü geyikli gece duruyor. Biliyorum gemiler götüremez. Neonlar ve teoriler ısıtamaz yanını yöresini. Örneğin manastırda oturur içerdik iki kişi. Yata yatakta sevişirdik. Bir kadın, bir erkek. Öpüşlerimiz gitgide ısınırdı. Koltuk altlarımız gitgide tatlı gelirdi geyikli gecenin karanlığında. Aldatıldığımız önemli değildi yoksa herkesin unuttuğunu biz hatırlamasak. Gümüş semaverleri ve eski şeyleri. Salt yadsımak için sevmiyorduk. Kötüydük de ondan mı diyeceksiniz? Ne iyiydik, ne kötüydük. Durumumuz başta ve sonda ayrı ayrıysa, başta ve sonda ayrı ayrı olduğumuzdandı. Ama ne varsa geyikli gecedeydi. Bir bilseniz avuçlarınız terlerdi heyecandan. Bir bakıyorduk akşam oluyordu kaldırımlarda, kesme avizelerde ve çıplak kadın omuzlarında. Büyük otellerin önünde garipsiyorduk. Çaresizliğimiz böylesine kolaydı işte. Hüznümüz büyük şeylerden sanırsanız yanılırsınız. Örneğin üç bardak şarap içsek kurtulurduk. Yahut bir adam bıçaklasak. Yahut sokaklara tükürsek. Ama en iyisi çeker giderdik. Gider, geyikli gecede uyurduk.
Geyiğin gözleri pırıl pırıl gecede. İmdat ateşleri gibi ürkek telaşlı. Sultan hançerleri gibi ay ışığında. Bir yanında üst üste kayalar, öbür yanında ben. Ama siz zavallısınız, ben de zavallıyım. Eskimiş şeylerle avunamıyoruz. Domino taşları ve soğuk ikindiler. Çiçekli elbiseleriyle yabancı kalabalık. Gölgemiz tor top ayak ucumuzda. Sevinsek de sonunu biliyoruz. Borçları, kefilleri ve bonoları unutuyorum. İkramiyeler bensiz çekiliyor dünyada. Daha ilk oturumda susuz çıkıyorum. Oturup esmer bir kadını kendim için yıkıyorum. İyice kurulamıyorum saçlarını. Bir bardak şarabı kendim için içiyorum. Halbuki geyikli gece ormanda. Keskin, mavi ve hışırtılı. Geyikli geceye geçiyorum. Uzanıp kendi yanaklarımdan öpüyorum.